Merhaba arkadaşlar. Bugün Yaramaz Bebek size renkleri tanıtacak. Merhaba arkadaşlar. Bugün size renkleri tanıtacağım. Ve konuk olarak da dinozor arkadaşım sizlerle olacak. Beraber renkleri tanıtacağız. Renk kamyonumuzdan bir renk alıyoruz. Bir top. Ve dinozor arkadaşımızın ağzına bıraktık. Ham nam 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 nam. Acaba dinozorumuz hangi renk topu yemiş? Bakalım. Bu hangi renk acaba? Biliyor musun yaramaz bebek? Mavi top. Evet, doğru bildin. Tebrik ederim. Mavi renk. Şimdi diğer renk topumuzu dinozor arkadaşımıza yediriyoruz. Bakalım yaramaz bebek bilecek mi? Ham nam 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 nam. Evet, yaramaz bebek söyle bakalım bu renk ne? Kırmızı. Evet, tebrik ederim. Doğru bildin. Kırmızı top. Kamyonumuzdan diğer renk topumuzu alıyoruz ve dinozor arkadaşımıza yediriyoruz. Nam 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 nam. Evet, bakalım dinozor arkadaşımız hangi renk topu yemiş? Yaramaz bebek. Bilebilecek misin? Evet, söyle bakalım bu hangi renk? Sarı. Aferin sana, bildin. Sarı top. Tebrik ederim. Evet, renk kamyonumuzdan başka bir rengimizi alıyoruz. Nam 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 nam.
Kayıt.
Bakalım dinozor arkadaşımız hangi renk topu yemiş? Evet, bunu bilebilecek misin acaba? Yaramaz bebek, bu biraz zor. Birazcık düşünebilir miyim? Tabii ki. Söyle bakalım hangi renk? Turuncu. Aferin sana, tebrik ederim. Bunu da bildin.
Evet, renk kamyonumuzdan başka bir top alalım ve dinozor arkadaşımıza yedirelim. Nam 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 nam. Evet, bakalım dinozor arkadaşımız hangi renk topu yemiş? Evet, söyle bakalım. Yaramaz bebek. Bu hangi renk? Gördün mü? Evet, burada işte. Hangi renk? Beyaz. Evet, tebrik ederim, bildin. Başarılar. Başarılar ne lan? Tebrikler. Evet, renk kamyonumuzdan son topumuzu da alıp dinozor arkadaşımıza yedirelim. Evet. Nam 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 nam. Bu toplar çok lezzetli arkadaşlar. Bakalım hangi renk topu yemiş dinozor arkadaşımız. Evet. Bakalım. Yaramaz bebek söyle bakalım. Son topumuz bu hangi renk? Evet, son renk. Tabii ki dinozor arkadaşımın rengi yeşil. Oley. Tebrik ederim, bildin. Evet arkadaşlar, toplarımızı kamyonumuza yükleyip geri gidiyoruz. Bu mavi top. Bu kırmızı top. Bu sarı top. Bu turuncu top. Bu beyaz top. Ve son olarak bu da yeşil top. Evet arkadaşlar, renkleri tanıdık ve ben de kamyonuma atladım. Evet, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.